Bir yabancıyla karşılaştığınızda daha önce onunla tanışmışsınız gibi bir bağlantı hissettiniz mi? Ya da belki kendinizi açıklayamadığınızı düşündüğünüz yeni bir kişiye karşı ani ve açıklanamayan bir bağlantı mı hissettiniz? Bu tanımlanamayan duygular çok daha büyük ve önemli bir fenomenin parçası olabilir. Psişik bağlantı tam olarak nedir? Psişik bağlantı iki kişi arasındaki fiziksel sınırları aşan manevi bir bağlantıdır. Bu bağda iki ruh enerjilerinin senkronize olduğu ve duygularının birbirine bağlı olduğu bir şekilde bağlanır. Bu bağlar o kadar güçlüdür ki diğer kişinin duygularını hissedebilir, başının ne zaman belada olduğunu bilir ve onunla çatıştığınızda fiziksel bir acı hissedebilirsiniz. Psişik bağlantıların en yaygın oluşumu yoğun duygular yaşayan kişiler arasında bulunur. Bu yoğun manevi enerji iki ruh arasında soyut bir bağlantıya dönüşür. Duygular bağlılık anlamına gelir ve bağlılık psişik bağlantılara açılan kapılardır. Psişik bağlantının yaygın örnekleri arasında ruh eşleri, ruh ikizleri, ikiz alevler ve karmik ilişkiler bulunur. Birisiyle psişik bir bağlantınız olup olmadığını nasıl anlarsınız? Psişik bir bağlantıyı başka biriyle paylaşıp paylaşmadığınızı gerçekten biliyorsunuzdur. Ancak çoğu bağlantı ve olayda olduğu gibi işaretler vardır. Hatta psişik olarak sizinle bağlantılı olabileceğini düşündüğünüz kişilerle bunları tartışmak sizin için iyi olabilir. Şimdi başka biriyle psişik bir bağlantınız olduğunu gösteren bazı işaretlere bir göz atalım. Mesafe ne olursa olsun nerede olduklarını hissedebilirsiniz. Psişik bağlantılar geniş mesafelere yayılabilir. Diğer kişinin herhangi bir zamanda nerede olduğunu kesinlikle söyleyebiliyorsanız arkadaşlığınızdan daha güçlü bir bağlantınız olabilir. Duygularını her zaman hissedebilirsiniz. Psişik bağlantılar çok yoğun duygular içerdiğinden diğer kişinin herhangi bir anda ne hissettiğini hissedebilirsiniz. Yine bu duyum mesafeye göre değildir. Nerede olursa olsunlar siz onların ne hissettiğini bilirsiniz. Ne düşündüklerini ya da tehlikede olup olmadıklarını hissedebilirsiniz. Herhangi bir anda ne düşündüklerini ve ne hissettiklerini şüphesiz biliyorsanız veya belki de onlar tehlikedeyken kendinizi bunalmış hissediyorsanız psişik bağınız oldukça güçlü demektir. Size ait olmayan yoğun korku duygusu bağlantının güçlü bir göstergesidir. Sizi şaşırtamazlar.
Diğer kişi ne kadar uğraşırsa uğraşsın sizi şaşırtamıyorsa psişik bir bağlantıyı paylaşıyor olabilirsiniz. Benzer şekilde sizinle ne zaman iletişime geçeceklerini ve size ne söyleyeceklerini her zaman biliyorsanız belki de bu bağlantı olasılığını düşünmeye değer. Kişilik özelliklerini, davranışlarını ve daha fazlasını paylaşırsınız. Onlarla ne kadar çok zaman geçirirseniz veya onlarla ne kadar çok konuşursanız düşünce ve alışkanlıklarını onlardan kolayca alırsınız. Birlikte çok fazla zaman harcamadan bile plan yapmadan aynı yerde ve aynı zamanda bulunabilir ve hatta aynı renk ve desenleri giyebilirsiniz. Bunların hepsi olası bir psişik bağlantıya işaret eder. Bu örnekler psişik bağlantıların sadece birkaç belirtisidir ve herkesin bağlantılarla ilgili bireysel deneyimleri farklıdır. Bağlantının işaretleri paylaştığınız bağlantının türüne bağlı olarak değişir. Pozitif psişik bağlantılar. Pozitif psişik bağlantılar gerçekten güzel ve büyülü olabilir. Bağlandığınız biriyle hissedebileceğiniz sıcaklık ve sevgi en derin yaraları bile iyileştirebilir. Her iki insan için de manevi sevgiye yol açabilir ve aydınlanmaya giden bir yol olabilirler. Bu tür bir bağ ilişkideki ciddi sorunları düzeltmeyecek olsa da tüm çiftlerin karşılaştığı normal zorlukları ve çatışmaları atlatmalarına yardımcı olabilir. Bir psişik bağlantıyla çatışmak oldukça acı vericidir. Bu nedenle farklılıklarınızı hızlı bir şekilde çözmek için güçlü bir motivasyonunuz olacaktır. Birbirinizin duygularını kendiniz gibi hissedeceksiniz. Böylece birbirinizle ilgilenmek için daha fazla nedeniniz olacak. Olumsuz ve istenmeyen psişik bağlantılar. Olumsuz ve istenmeyen bağlantılar oldukça zor ve acı verici olabilir. Bu tür istenmeyen bağların örnekleri arasında bir aile üyesiyle eski veya sağlıksız ilişkiler yer alır. Öfke, kıskançlık veya nefret gibi güçlü duygular psişik bağın olumsuz olmasına yol açabilir. Böylece düşmanlar ve rakipler birbirleriyle bu tür bağlantılar geliştirebilirler. Karmaşık psişik bağlantılar. İnsanlar arasında tamamen olumlu ve gerçekten olumsuz bağlar vardır. Ayrıca psişik bağlantılarınızın olumlu ve olumsuz yönleri ile çok daha karmaşık olması daha yaygındır. Bu özellikle aile üyeleri arasındaki bağlarda geçerlidir. Birisiyle karmaşık bir bağımız olduğunda bu genellikle ruhsal olarak ilerlemek için üzerinde çalışmamız gereken bir ilişki olduğu anlamına gelir. Psişik bir bağlantı nasıl geliştirilir? Biriyle psişik bir bağlantı kurmanın birçok yolu vardır. Şimdi büyümenize ve gelişmenize yardımcı olacak bazı yaygın yöntemlerden bahsedeceğim.
Birlikte vakit geçirin. Başka biriyle bağınızı beslemek ve güçlendirmek için yapabileceğiniz en kolay ve en önemli şey birlikte vakit geçirmektir. Biriyle ne kadar çok zaman geçirirseniz aranızdaki bağlantı oldukça gelişecektir. Birlikte geçirdiğiniz zaman kaliteli olmalıdır. Örneğin yemek masasında birlikte yemek yemek ve film izlemek bağlantınızı derinleştirmede çok güçlü olabilir. Birbirinizle konuşun. Birbirleriyle iyi sohbet etmek, psişik bir bağlantının geliştirilmesi ve beslenmesi için uzun bir yol kat edebilir. Beklentileriniz ve hayalleriniz hakkında konuşun. İhtiyaçlarınız ve korkularınız konusunda birbirinize karşı dürüst olun. Zorlukları birlikte karşılayın. Paylaşılan zorluklar insanlar arasında psişik bağlar oluşturmakta son derece güçlü olabilir. Zorlukların üstesinden gelirken ruh seviyesinde derin bir bağ kurarsınız. Eğer zorluk çekmeyecek kadar şanslıysanız paylaşılan maceralar ve paylaşılan hedefler de aynı etkiye sahip olacaktır. Birbirinize psişik olarak ulaşın. Birbirinize yakın olmadığınızda psişik olarak birbirinize ulaşın. Örneğin ikiniz de işteyken diğer kişiyi görselleştirin ve varlıklarını hafifçe hissetmeye çalışın. Onlara olan sevginizi onları çevreleyen yumuşak bir ışık olarak düşünün. Üzgün olduklarını düşünüyorsanız onlara güvence, destek ve sevgi gönderin. Psişik bağlantılar nasıl iyileştirilir? Psişik bağlantılar pozitif olsa bile zor veya acı verici olabilir. Bu genellikle ilişkideki sorunlar, fiziksel ve duygusal yaralanmalar veya hastalıklar nedeniyle olur. Sorunlu hale gelen bir bağı iyileştirmek için söylediklerimi uygulayabilirsiniz. Diğerine olan sevginizi düşünün. Aşk çok güçlüdür. Birçok yaralanma ve hastalığın iyileşmesine doğru uzun bir yol kat eder. Sevginizi nazik ve sıcak bir şifa ışığı olarak görselleştirin. Aşk, bağın ağrı veya hastalıktan dolayı sıkıntılı olması durumunda özellikle önemlidir. Zarar gören veya hasta olan sizseniz eşinizin yardım etmesine izin verin. Sınırları belirleyin. İnsanlarla ruhsal ve duygusal olarak sınırlar belirleyebilirsiniz. Psişik bir sınır oluşturmanın yollarından biri etrafınızda ince gözenekli bir kalkan hayal etmektir. Bu kalkan bir filtre görevi görsün ve negatifi tutarken pozitif enerjiyi içeriye alsın. Olumlu olanı vurgulayın. İlişkinizle ilgili iyi şeylere odaklanın ve kötü olanlar üzerinde çalışın. Karışık ve karmaşık parçalar zihninizi ve kalbinizi daha net olan parçalardan daha fazla tüketme eğilimindedir. Bu nedenle sorunlu bir bağla uğraşırken bu alanlar hakkında olabildiğince düşünmekten kaçınmak en iyisidir. Psişik bağlantı nasıl kesilir?
Birisiyle olan psişik bağlantınızı koparmanın önemli olduğu zamanlar vardır. Kötü niyetli bir sevgili, aile üyesi, bir düşman ya da rakip olabilir. Bu uzun, zor ve acı verici bir süreç olabilir. Bu süreçte kendinize karşı nazik olmak çok önemlidir. Bir psişik bağı kesmek için yapabileceğiniz bazı şeyler. Temastan kaçının veya sınırlandırın. Birisiyle psişik bağınızı kesmeye çalışırken yapacağınız en önemli şey mümkün olduğunca temastan kaçınmaktır. Bir bağlantıyı koparmak için tek başına temas eksikliği yeterli olmasa da ne kadar çok temasınız olursa o kadar zor olur. Sonsuza kadar temastan kaçınmanız gerekmeyebilir. Ancak psişik bağlantı devam ettiği sürece diğer kişiden uzak durmak en iyisidir. Diğer kişiyi düşünmekten kaçının. Bir psişik bağlantıyı koparırken diğerini düşünmekten kaçınmak tıpkı temastan kaçınmak kadar önemlidir. Bunu yapmak çok daha zordur. Kişinin düşüncelerini ele almak kolay değildir. Zaman ve pratik gerektirir. Bazen bir şeyi veya birini düşünmemeye çalıştığınızda bu onlar hakkında daha fazla düşünmenizi sağlar. Yapılacak en iyi şey düşüncelerinize dikkat etmektir. Diğer kişi hakkında düşünmeye başladığınızda düşüncelerinizi yavaşça başka bir şeye yönlendirin. Bu, meşgul olduğunuzda veya başka etkinliklerde bulunduğunuzda daha kolay olacaktır. Kendinize karşı sabırlı olun. Zihniniz diğer kişiden kaçınmak için eğitildikçe zamanla kolaylaşacaktır. Affedin. Biriyle olan psişik bağınızı kırmaya çalışıyorsanız o kişiyi affetmeniz çok önemlidir. Affetmek, diğer kişinin yaptığı şeyi kabul ettiğiniz anlamına gelmez. Bunun anlamı öfkenizi bırakıp hayatınıza devam etmenizdir. Öfke ve hatta nefret, sevgi ve pozitif duygular kadar güçlü bir bağ yaratır ve olumsuz bağlar daha da güçlü olabilir. Psişik bağlantılar bireyleşme, güç ve manevi büyüme kaynağı olabilir. Ayrıca karmaşık, zararlı veya ağrılı olabilirler. Bu bağlantıları yönetmeyi öğrenmek, mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürmenin en iyi yollarından biridir. Sizin psişik bağlantılarla ilgili deneyimleriniz nelerdir? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.